Çok sorulan sorulardan bir tanesi. Depremden dolayı E Y T başlangıç tarihi otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuza uzar mı? E biz hep sekiz Eylül'ü konuşuyoruz ama otuz bir Aralık tarihi de çok fazla konuşuluyor.
İşte dedi ki sekiz Eylül doksan dokuz doğru tarih mi az önce? Bize göre doğru tarih değil.
Evet, bahsettiniz.
Bence daha da ileriye uzaması lazım. Onu da söyleyeyim çünkü Kasım depremi de var. Şimdi Ağustos depreminden tabii Düzce depremi var Kasım'da.
Evet, biz hep Ağustos depremi diyoruz ama o dönemde evet Düzce depremi de var Kasım'da.
Aynı yıl ya peş peşe oldu.
Evet, peş peşe ve haliyle vatandaş çok sıkıntılı dönemler yaşandı, yaşadı.
Dolayısıyla Şimdi Ağustos depreminde evet bir üç ay belge verilme süreleri ötelendi. sekizinci aydan üç ay geriye alırsanız on birinci ay, işte on birinci ayda da Kasım depremi dediğimiz Düzce depremi oldu. Dolayısıyla otuz bir on iki doksan dokuz bile aslında bu tarih için doğru bir tarih değil benim bakış açıma, pencereme göre. Depremden kaynaklı vatandaşımızın haklarının bugün kesinlikle burada bir zarara uğramaması lazım.
Hı hı.
Olması gereken şey ne? Bence o deprem altı ay süreyle olan herkesi kapsamalı.
Peki.
Yani on yedi Ağustos'tan sonra altı ay süreyle olan herkesi kapsamalı. Yani o sekiz Eylül doksan dokuz hatta otuz bir on iki doksan dokuz bence doğru tarihler değil.
Peki kafamızda